Evet canlar, tekrardan selam. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Aynı gündeki video çekiyorum ama hava güzel olduğu için çekiyorum. Şimdi diğer bundan önceki kuşlar yavrulardı. Şimdi sık taklaya girmiş olanlar, sık taklada olanları uçuracağım. Onları sizlerle bir gözlemleyelim. Ne durumdalar, ne yapıyorlar hep beraber bir bakalım. Şöyle dönelim bakalım. Evet, burada gördüklerimizin hepsi hani bir tane tüyde olan boz dumanlım. Tüyde olan boz dumanlım şu arkadaşlar. Teke almıştı bunu, güzel de oynuyordu. Bir tanesi kanat yarım bunlardan. Diğerlerinin kanadı kuyruğu var arkadaşlar. Şimdi bunları bir kaldırayım. Sizlerle beraber bir bakalım. 2-2 kaldıracağım bunlarda. Şöyle bir bakalım ne yapıyor, ne ediyor. Ona göre gözlemleyelim. Boz dumanlıyı attım. Yavaş yavaş kafa kaldırıyor. Boz duman kirlimiz var bir tane de. Bu da dişi. Bu da aşırı kızmış. Şşt, şşt, şşt. O da kalktı. Bu ikisi arkadaşlar biraz çalışsın havada. Bunlar havada çalışıyorlar. Hemen hemen yükselirler zaten. Rüzgar o tarafa olduğu için arkadaşlar kuşlar sürekli o tarafa gidiyor. Rüzgar götürüyor yani. Benim aferin. Benim yaptığım bilinçli bir şey değil. Kuşları rüzgar, biraz zoom açalım şöyle. Aferin. Güzel bol taklalı çalışıyorlar arkadaşlar. Büyük ihtimal ikisi de dişi. Boz duman kirli dişi de. Aferin. Psst, uç biraz eşek.
Yaklaşık arkadaşlar bir 20 dakika 25 dakika uçuyorlar. Bu şekilde çalışıyorlar. Ama işte dediğim gibi rüzgar, yağmur, fırtına el verdiği sürece kaldırabiliyorum. Şimdi hayvanı tam antrenmanlamaya başlıyorsun. 3 gün uçuruyorsun. 4. gün hop yağmur yağıyor. 5. gün yağmur yağıyor. 6 yağıyor. Bir hafta yağıyor aralıksız. Ondan sonra kuş geri en başa dönüyorsun. Kuş ya aşırı sıka giriyor. Ya sıktan kakamıyor. Ya bir şey oluyor yani. Mutlaka bir sıkıntı çıkıyor. O yüzden ne yapıyoruz? Yani mümkün mertebe uçurmaya çalışıyorum. İmkan olduğu sürece uçurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yoksa uçurmazsan hiçbir şey olmaz. Bu işin sermayesi uçurmak. Dünyanın en iyi kuşunu da getirsen kümesin içinde durduğu sürece sana faydası yok, uçacak. Uçacak, oynayacak arkadaşlar. Oynatacaksın, söktüreceksin. Ayakta tutmaya çalışacaksın. Aferin oğlum. Ya güneşin önünde uçuyorlar. Hiçbir şey anlamıyorum böyle. Gözümü güneş alıyor. Gözlüğü takıyorum, telefonun ekranını göremiyorum. Aferin. Pst, yürü eşek sıpası. Aferin kızıma. Aferin kızım. Olacak olacak. Hadi bakalım. Bizde neyse o arkadaşlar. Yani bahçede neyse onu çekiyorum. Benim öyle ya işte 3 seferini 4 seferini bir araya getireyim kuşun. Hemen bir video yapayım, atayım, işte şöyle oynuyor, böyle oynuyor. Şu kadarını çekemedim falan, öyle şeylerle işim yok. Bende neyse o. Olan bu şu anda. Neyse onu çekiyorum. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Yani bunun yalanına dolanına gerek yok. Zaten benim de öyle şeylerle işim yok. Aferin. Aferin sana.
Aferin kızıma. Böyle böyle güçlendirecek kanadını. Böyle böyle havada çalışarak kanatlarını güçlendirecekler arkadaşlar. Aferin. Bir arada da uçmuyorlar. Uçsalar ikisini aynı anda çekeceğim de. İşte bunlarda da böyle bir huy var. Gıcık huy var. Asla bir arada uçmamaya dikkat ediyorlar yani. Özen gösteriyorlar arkadaşlar. Ördeğimiz uçuyor. Aferin. Bu kirlinin erkek kardeşi de sık takladı arkadaşlar. Büyük ihtimal öyle hatırlıyorum. Onu da atacağım şimdi bundan sonra. Bunlar indikten sonra onu da atacağım. Hatta bunlar normal uçuyor. Durdurayım, inişlerini çek. Bozdumanlı inecek. Aferin çocuğuma, gel. Aferin sana, in, aferin. İki tane kuş saldım aşağı ihtiyar heyetinden. Şimdi kirli de gelir. O da kendini yakında teke alır arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bu ayarda kuşları tekte uçuruyor. Ama ben iyice havada dövünmesinden tarafayım. İyice kendini sökmesinden tarafayım. Aferin benim kızıma. Yokluyor. İnecek arkadaşlar. Aferin kızıma. Altında iyice doldurmaya başladı. İnecek arkadaşlar. Hop. Aferin. Evet. Şimdi diğer gruba geçelim. İkinci grubumuz arkadaşlar bozkirli dişi. Bozduman kirli erkek. Bunları da şöyle kaldıralım. Erkek biraz ağırlaşmış. O da uçar şimdi. Uçmak da istemiyor. Şöyle şık.
Bak işte bak, bak işte. Bak işte bak. Bak. Hayatta hiç sevmediğim şey o da düştü. Ha. Yürü git. Vur düze. Düze vur. Düze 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 hadi. Şşt. Ha. Dişi gelse onun yanına tut. Şşt. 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 Hadi kızım, hadi kızım, hadi yürü yürü uçun. Şşt. İşte kaç gün uçmayınca böyle oluyor arkadaşlar. Şşt. Bak. Şşt. Görüyor musun? Hayvan patates oluyor. Yani ben şimdi gel de çıldırma. Nerede? Bozkirli nerede? Şşt. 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 Bunun yanına bir tane kuş atayım ben. Ne var onun yanında uçabilecek? Hemen bir tane atalım. Bir tane boz erkek atalım. Bozkirli nereye gitti? Uçamıyorlar arkadaşlar. Kuşlar uçamıyor. Ağırlaşmışlar. Uçamıyorlar. Görüyorsunuz. Yani ağırlaşmış uçamıyor kuş. Şimdi ne yaparsın? Zorla mı uçuracaksın? Yani uçamıyorlar. Şu ne? Bu uçurdum mu bunu ben? Heh. Şunu atalım. Şşt, şşt. Şşt. Heh. Onunla bari uçsun. Heh. Bozdumanlı. Bu da başlıyor yavaş yavaş. Heh. Bununla bari uçsun, kanat kanada versin de. Yapacak bir şey yok. O bozdumanların kanadının bir tanesi baş kanadını kurutuyor arkadaşlar. Baş kanatlarını kurutuyor. 1 santim falan anca kaldı. Baş kanatlarını kurutuyor. Aferin. Aferin.
Aferin. Bozkirli inecek. Tersledi eşek sıpası ha. Gelin. Bozkirli indi. Bakalım bozduman ne yapacak? Bozdumana bakalım ne yapacak? Havada çalışıyor. Havada patlıyor sürekli. Yerdeki bozdumanlı da kalktı. Tüyde olan. Şu amına koyduğumda uyuz oldum. Şerefsiz kümesin önüne önüne geliyor ya. Kuş gibi senin ağzına tüküreyim ya. Senin ağzına tüküreyim kuş gibi ya. Kuş gibi senin ağzına tüküreyim ya. Kuş dışarı çıkmaya korkuyor arkadaş ya. Allah Allah. Kümesin içine ağzıma ağzıma giriyor ya. Bacağımın arasından yürüyerek kümese gidecek. Affedersiniz, bok var kümesin içinde ya. Uçacağım diye aklı çıkıyor kuşun ya. Arkadaşlar bu tüylü olan bozdumanlı. Bunu ben teke almıştım. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Şuradan geliyordu. Yaklaşık 1,5 aydır uçurmuyorum. İnce tüyünü bayağı bir bitirdi. Şimdi kendi kalktı. Dışarı çıkardım altına, bozdumanlının altına. Ama kendisi kalktı. Gelsin insin şuraya. Uçmaz zaten fazla. Ya balkon yavruya gıcık oldum ya. Ya geri zekalı ya. Ya uçurmayacaktım onu ha. Gıcıklığına değine şu kırmızı şeyi salladım uçsun diye. Sırf kümesin ağzına geldiği için. Yoksa dinlendirecektim onu bugün. Dün uçurdum böyle. Bugün uçurmayacaktım. Geri zekalı kuş. Heh, uç şimdi böyle salak geri zekalı. Bir tane de posta mı, gırk kanat mı, siyah kuyruklu bir kuş gezip duruyor arkadaşlar. Bakın öteki bozduman kendini teke almış neredeyse. Yukarıda gezip duruyor. Psst. İniyorlar arkadaşlar. Aferin sana kızım. Aferin sana. Aferin sana. Sendin salak. Sendin. Salak in. Salak in. Ha. Ne oldu, uçtun mu? 10 dakika, 15 dakika bu. Salak kuş. Öteki bozduman da geldi. Heh, öteki de indi. Evet arkadaşlar. Öteki bozdumanımız da indi. Bu zaten tüyü de daha tüyünü bitirmedi. Şöyle de belli ediyor. Balkon yavru zaten biliyorsunuz. Diğer bozdumanı da indi. Bayağı bir yorulmuş. Yaklaşık bir 20 dakika falan uçtu. Güzel uçuyor. Dediğim gibi yani fırsat buldukça uçuruyoruz arkadaşlar. Şu anki durumları bu.
Eğer bugün fırsat bulursam bakın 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 kümese koşuyor, bakın bakın. Bakın Allah'ınızı severseniz şu kuşa bakın. Bakın kümese koşuyor bakın. Bak. Bakın. Heh. Gördünüz mü? Kümes hastalığı var kuşta. Kümes hastalığı var kuşta. Çık lan dışarı, seni ısrarla dışarıda tutacağım. Çık şerefsiz. Çık. Yürü. Millet dışarı çıkmaya can atar. Bu salak içeri girmeye can atıyor ya. Resmen gıcık kaptım kuşa ya. Resmen gıcık kaptım ya. Aksi salak ya. Hani böyle istemeden sürekli gider böyle milletin yuvasını bozan kuşlar olur ya. Bir ona ayar olurum, bir de böyle kuşlara ayar olurum. İlle de kümese koşan kuşa ayar olurum. Neyse arkadaşlar. Bu tarz kuşlarınız varsa iyi disiplin edin. Ben korkarım ki gider kümese de girer. Uçururum bunu ben tekte, kümese de girer. Böyle kuştan her şey beklenir arkadaşlar. Bir kuşun gözü kümesteyse dikkat edeceksin. Ne olduğunu bilmem. Ha bugüne kadar girdi mi girmedi. Ama bu tür kuşlara dikkat edeceksin. Böyle mal kuşlara, çünkü bu tarz kuşlar her an her şeyi yapabilir. Uçmama korkusuyla. Neyse göreceğiz. Seni de göreceğiz. Seni de göreceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın.